Tüm seçim bölgelerinde seçime gireceğini açıklayan Bağımsız Türkiye Partisi yerel seçim hazırlıklarını sürdürüyor. Oy pusulasında 15. sırada yer alan Bağımsız Türkiye Partisi'nde belirlenen adaylar da ilan edilmeye devam ediyor. Daha önce İzmir, Konya, Bursa ve Kocaeli Büyükşehir adayları açıklanmıştı. Bağımsız Türkiye Partisi İzmir'den Yüksel Odabaşı'nı, Konya'dan Hasan Öztürk'ü, Bursa'dan Hasan Aydın'ı, Kocaeli'den de Muharrem Can'ı aday göstermişti. Son olarak Kayseri, Trabzon, Mardin, Mersin, Muğla ve Van Büyükşehir adayları da kamuoyuna duyuruldu. Kayseri'de iş adamı, şair ve yazar Battal Çetine'yi aday gösteren Bağımsız Türkiye Partisi, Trabzon'da ise ilahiyatçı Ömer Turan'ı aday yaptı. Bağımsız Türkiye Partisi'nin Mardin adayı iş adamı Arzen Aras Güler, Mersin adayı da bir başka iş adamı Garip Can Coşkun oldu. Bağımsız Türkiye Partisi Muğla ve Van'da ise iki kadın aday gösterdi. Bağımsız Türkiye Partisi'nin Muğla Büyükşehir adaylığına gazeteci yazar Öznur Atayeter seçilirken, Van Büyükşehir adayı da gazeteci yazar, diksiyon eğitmeni ve çevirmenlik yapan Zeynep Selim Keleş oldu. Yerel seçimler için "Biz başkayız, seninle bir başkayız" sloganını kullanan Bağımsız Türkiye Partisi'nde büyükşehirlerin yanı sıra birçok il ve ilçe adayları da açıklanmış durumda. Bağımsız Türkiye Partisi'nin İstanbul ve Ankara Büyükşehir adaylarını ise önümüzdeki günlerde açıklayacağı duyuruldu.